Arkadaşlar, herkese Ruhsal Araştırmalar Enstitüsü'nden merhaba. Bugün sizlerle yine farklı bir konu üzerinde konuşacağız. Stanford Üniversitesi'ne bağlı MIT Teknoloji Enstitüsü'nün MIT Technology Review adlı dergisinde bir yazı yayınlandı. 3 tane bilim adamıdır bunu yayınlayan. Bunlar insanların gelecekteki hastalıklardan kaynaklı organ ihtiyaçlarını karşılamaları için şuursuz olarak tutulacak, koma halinde tutulacak klon bedenler yapılmasını öngören bir fikir ortaya koydular. Bu fikre göre klonu yapılacak olan insanın klon büyüdükten sonra ya da geliştirildikten sonra değiştirilmesi gereken hastalıklı organın bu bedenden elde edilerek insana nakledilmesi ve böylece o kişinin yaşatılması konuşulmaktadır. Yani insanı bir bitki gibi, bir nebat gibi, ama dikkat ederseniz burada klon olan bu bedeni sadece beden gibi görerek, yani canlı bir bedeni sadece bedenden müteşekkil bir varlık gibi görerek onun sanki yedek parçalarını kullanmak gibi bir kavram var. Spiritüalizmin buna karşı cevabı nedir? Buna karşı yaklaşımı, yorumu nedir diye soruluyor. Gayet yerinde bir soru. Şimdi biz biliyoruz ki canlılığın olduğu her yerde bir fiziksel bedenle bir ruh varlığının bağlantısı söz konusu. Yani insan aslında ruhu olan bir beden değil ama bedene olan bir ruhtur. Bunu asla akıldan çıkarmamak lazım. Bedene olan bir varlık ya da bir varlık herhangi bir yerde canlı tutabileceği bir beden, canlı tutabileceği bir organizma bulursa, eğer oradaki canlılık imkanı kendisinin onu etki edebileceği, sinir sistemini yaşatabileceği, onu şuurlandırabileceği, onu canlı tutabileceği bir seviyede ise muhakkak o bedene bir ruh varlığı enkarne olur ve o şekilde yaşar. Bu ta ki hastanelerde gördüğümüz beyin ölümüne, tam bir komaya girene kadar devam eder. Beyin ölümü olduysa orada artık bir gerçek anlamda şuurluluğun olmadığını ama canlılığın devam ettiğini biliyoruz. Ne zaman ki artık beden tarafında da o varlık, makineye bağlı olan beden fişi çekilerek tamamen X durumuna, yani ölü bir beden durumuna düşerse, bu durumda artık ona bağlanmış olan ruh varlığı da ondan etkisini kendisi geri çekiyor. Şuurunu kendi bünyesine geri çekiyor ve beden zaten şuursuz bir şekilde bir madde yığını haline dönüşüyor. Ama burada bir etik problem var. Eğer bir beden klonlanırsa, ki klonlanabilir, belki de klonlanmıştır bile. Yani biz bunu konuşurken beden klonlanma işi belki de bitmiştir, olmuştur ve Klon insanlar dünya üzerinde mevcuttur ama şunu düşünmeyin, o klon insanın da bir ruhu vardır. Zaten onun canlı olabilmesinin sebebi klonlanmış olsa bile klon biyolojik klon olduğu için, biyolojik bir kopya olduğu için o bedeni de canlı tutan bir ruh varlığı vardır. Nasıl bağlanır? Şöyle, nasıl ki annesinin karnında plasentada ondan sonra bu cenin büyüyor ve bir canlı yavru haline geliyor. Belki de yine insanların bulduğu yapay ortamlarda, yapay plasenta ortamlarında da döllemeyi yapıp yumurtanın o şekilde gelişmesi ve sonunda tamamen tam bir organizma haline gelmesi için de böyle bir yöntem bulunmuş olabilir. Gizli araştırmalar bu konuda olduğunu biliyoruz. Devletlerin bu konuda çok çeşitli araştırmalar yaptığını biliyoruz. Ama o üretmiş olduğu klon da muhakkak büyüyorsa ve canlıysa ona bir ruh varlığı bağlıdır. Şimdi sen bunu alıp masaya yatırıp şuurunu, bilincini ortadan kaldırmaya çalışırsan, ilaçlarla veya başka yollarla ya da ameliyat yoluyla, müdahale yoluyla ve bunun koma halinde tutarak sadece bedenini canlı tutarsan, ki bunu da biliyorlar. Yani kaza geçirmiş olan bazı insanların beyin ölümü gerçekleşiyor ama bedeni yaşıyor. Şimdi insanlar bunu biliyor, tıp doktorları, uzmanları bunu biliyor. Diyor ki evet, bu hiçbir zaman uyanmayacak ama bedeni burada. Yani uyanmayacağı için artık kendisi yarı yarıya aslında kaybolduğu için bunun bedenini canlı tutmaya gerek yok diye ailesinden, yakın çevresinden izin alarak bildiğiniz gibi hayatına son verilebiliyor. Çünkü zaten onun hayatı bitmiş gibi görülüyor. Ama canlı bir hayat insanı alıp da bu şekle sokmak kanunlar ve yasalar çerçevesinde izin verilen bir şey midir? Hayır değildir. Çünkü o da bir insandır. O da bir varlıktır. Sen bunu laboratuvarda ürettin diye bu senin bir malın, bir pırasa gibi, lahana gibi bir bitkin değildir. Dolayısıyla o da bir varlıktır. Nasıl doğarsa doğmuş olsun hiç önemli değil. O şekilde onun komaya sokularak şuursuz bir şekilde bir duruma getirilmesi bence çok doğru değildir. Çünkü o varlıkta eğitilince şuurlu, üretken bir varlık haline gelecektir ve o da bir hayat sürecektir ve dünya mukadderat sisteminin içine dahil olarak kendi buradaki vazifesini, görevini yapacaktır. Spiritüalizmanın bu konudaki yorumu budur değerli arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen YouTube, Instagram ve Facebook mecralarında bizi desteklemeye, beğenmeye ve katılmaya devam edin. Herkese selam ve sevgiler sunuyorum.